Çok severek izlediğiniz Kara Şövalye, Başlangıç, Yıldızlararası gibi önde gelen filmlerin yönetmeni Christopher Nolan'ın hayatına ve filmlerine bir ışık tutmak istiyorum. Kalıpların dışına çıkan ve başarılı bir yönetmen olan Nolan, henüz yedi yaşındayken kısa film çekti. Daha çocukken film çekmeye başlayan Nolan, sinema sektörüne olan ilgisini hiç kaybetmedi. Londra Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okurken üniversitenin film topluluğuna katıldı. Üniversite öğrenimine devam ederken Doodlebug adlı bir kısa film çekti. Bu kısa filmi ile başarılı bir yönetmen olacağının sinyallerini verdi aslında Nolan. Nolan filmlerinin en büyük özelliği film boyunca oluşturduğu merak ve heyecandır. Bu kısa filmde bir adam kendisinin bir küçük versiyonu olan böceği öldürmeye çalışır. Böceği öldürdükten sonra yine kendisinin bir büyük versiyonu adamı öldürmeye çalışır. Bu başarılı kısa film Nolan'ın sonraki filmlerinde elde ettiği başarının en büyük göstergesi olmuştur. Nolan hemen hemen tüm filmlerinde doğrusal zamanın dışına çıkmıştır. Siyah beyaz çekilen Following filmi doğrusal olmayan zaman ilerleyişine sahip ilk filmidir. Bu filmi oldukça ses getiren Memento filmine öncülük etmiştir. Memento filminde kullanmış olduğu bu tekniği Nolan şöyle anlatıyor.
The beginning of the film here. What's the best way to draw it? The best way to draw it is as a hairpin, like that. That's basically the end of the movie. This stuff is the black and white stuff, and this is running backwards as a series of jumps. And what we do is we cut between the two the whole way through. So we alternate scene here, scene there, scene there, scene there, scene there, scene there, and they meet towards the end of the film.
Following ve Memento gibi psikolojik gerilim filmleri yapımına devam etti. Memento'dan sonra başrol oyunculuğunu Al Pacino'nun üstlendiği Insomnia filmini çekti. Insomnia filmi bin dokuz yüz doksan yedi yapımı İsveç filminin Hollywood versiyonuna dönüştürülmüş hali olmasına rağmen Nolan üzerinde çok değişiklik yapmış ve yönetmenlik becerilerini bu filme eklemiştir. Insomnia filminden sonra Batman çizgi roman serisinin çekimlerini üstlendi ve iki bin beş yılında başrol oyunculuğunu Christian Bale'in üstlendiği Batman Başlıyor filmini çekti. Film dünya genelinde üç yüz milyon dolardan fazla hasılat elde etti. iki bin altı yılında Christian Bale, Hugh Jackman ve Scarlett Johansson'ın oynadığı Prestige filmini ekranlara getirdi. iki bin sekiz yılında Batman çizgi roman serisinin ikinci filmi olan Dark Knight Kara Şövalye filmini ekranlara getirdi.
Film daha ilk haftasında yüz elli milyon dolardan fazla hasılat elde etti. Filmde Joker karakterini canlandıran Heath Ledger, aşırı ilaç kullanımı nedeniyle film daha vizyona girmeden vefat etti. Ledger Altın Küre ödülünü kazandı. Ancak ailesi onun adına ödülü kabul etti. Zaman algımızı değiştiren Nolan, başrol oyunculuğunu Leonardo DiCaprio'nun üstlendiği Inception filmini ekranlara getirdi. Görsel efektlerden yararlanmayı sevmeyen Nolan, Inception filminde de farklı yöntemler kullandı. İzlemiş olduğunuz bu sahne aslında bu şekilde çekildi. iki bin iki yapımı Insomnia filminden almış olduğu ilham ile Inception filmini yaptı. iki bin on iki yılında Batman çizgi roman serisinin üçüncü filmi olan Kara Şövalye Yükseliyor filmini ekranlara getirdi. Nolan bu filmde de Christian Bale, Gary Oldman, Tom Hardy, Joseph Gordon-Levitt, Anne Hathaway, Marion Cotillard, Morgan Freeman ve Michael Caine gibi usta oyuncuları bir araya getirdi. iki bin on dört yılında yine zaman algımızı tamamıyla değiştiren Interstellar filmini çıkardı. İnsanlık için yeni gezegenler arayan bir grup astronotu konu edinen bu film üç saatlik bir bilim kurgu efsanesi oldu. Bu film ile Nolan kendisinden epey söz ettirdi. iki bin on yedi yılında üç farklı hikaye ile İkinci Dünya Savaşı'nı anlattığı Dunkirk filmini ekranlara getirdi. Sıradan bir yönetmen Dunkirk filmi ile ödül alabilirdi. Ancak eleştirmenler Christopher Nolan'dan daha fazlasını beklediklerini öne sürdüler ve bu film nedeniyle Nolan eleştiri yağmuruna tutuldu. Özellikle The Guardian gazetesinde David Cox tarafından ele alınan bir eleştiri Nolan'ın bu yapıtını kansız, boş ve sıkıcı başlığıyla eleştirdi. Christopher Nolan yönetmenlik hayatına devam etmektedir. Şu anda Temmuz iki bin yirmide gösterime girmesi planlanan Tenet adlı proje üzerinde çalışmaktadır. Bu filmin başrol oyunculuğunu Twilight serisinden tanıdığımız Robert Pattinson üstlenecektir. Filmin içeriği hakkında henüz tam bir bilgi sahibi değilim. Ancak I M D B'de açıklandığı üzere uluslararası sabotaj, zaman yolculuğu ve evrim konularını ele alacağı düşünülmektedir.